50 tane zincir çektik şu şekilde. Ondan sonra üzerine ipimizi doluyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batıyoruz. 2 kere de çıkarıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 3, 4. Aynı zincirin içine batıyoruz. Bunu da 2 kere de çıkarıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batıyoruz. 1, 2 kere de çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Aynı deliğe batıyorum. Başına doladım. 1, 2, 3, 4 zincir sayıyorum. Dördüncü zincirin içine batıyorum ve iki defa da çıkarıyorum. Bu şekilde zincirin sonuna kadar yapıp gelelim. Toplam 12 tane kutucuk yaptık. Bir zincir çektik. Döndürdük. İlk kutucuğumuzun içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Üzerine doluyoruz, içine batıyoruz ve iki kere de çıkarıyoruz. 1, 2. Aynı yuvaya toplamda 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 8 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve şuradaki deliğe batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki 4 zincirin içine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekip üzerine dolayıp ikili trabzanlar yapıyorum. Toplam 8 tane ikili trabzanımız olacak. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna geldik. Şu şekilde 8 trabzanlı motifimizi yaptık. Şimdi uzun bir ip koparıyoruz. Dikim aşamasına geçeceğiz. Şu şekilde bitirdik. Çiçeğimizin ön yüzü ve arka yüzü. Çiçeğimizi ön yüzünden sarmaya başlıyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde bir çiçek elde ediyoruz. Sonra iğnemizi alıyoruz. Çiçeğimizin sabitliyoruz dağılmaması için. Bir sağdan bir sol karşıdan dikiyoruz. İyice dikelim ki çiçeğimiz dağılmasın. Bizi diktik. İçine de bir tane inci dikelim. Daha güzel olsun. Şöyle incimizi aldık. Çiçeğimiz bittiğine göre şimdi sıra yaprak yapımında. Yaprağımızı birlikte yapalım. 13 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 13 zincir çektik. Hemen dibine bir tane sık iğne yapıyoruz. İpi üzerine doluyoruz. Diğer yerine yalancı sık iğne yapıyoruz. Bir tane daha bir sonraki zincire yalancı sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki zincirin içine ikili trabzan yapıyoruz. İki tane. İki kere ipimizi doluyoruz şu şekilde. Üçlü trabzan yapacağız. Bir sonraki zincire üçlü trabzan yapıyoruz. İkişer kere de çıkarıyoruz. 1, 2 ve 3. İki kere doladık. Şöyle yakından göstereyim. 1, 2, 3. İki tane üçlü trabzan yaptık. İpimizi doladık. Şimdi iki tane de ikili trabzan yapacağız. 1, 2. Sonra yalancı sık iğne yapacağız. 2 tane. 1, 2. Bir tane de normal sık iğne yapıyoruz.
Karşıya geçiyoruz. Şu şekilde döndürüp karşıya geçiyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve karşılarına bu tarafta ne yaptıysak karşılarında aynı şekilde yapıyoruz. Mesela örnek vereyim. Bir tane sık iğne yaptık. Karşısına bir tane sık iğne. İki tane yabancı sık iğne yapmıştık. İki tane yabancı sık iğne yapıyoruz. İki tane de ikili trabzan yapıyoruz. Yine bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. İki tane ikili trabzan yaptık. İki tane üçlü trabzan, iki tane ikili trabzan, iki tane yalancı sık iğne, bir tane sık iğne yapıp gelelim. Yaprağımızı tamamladık. Şimdi yaprağımızın orta kısmındaki damarını yapacağız. Bunu da şu şekilde yapacağız. Bir zincir çektik. Şu aralarındaki delikler var ya, orta kısımdaki deliklere batıp şöyle bir kere de çekeceğiz. Şu orta deliklere batıp tığımıza çıkardık. İpimizi alttan yukarıya çektik. Bir kere de çıkardık. Deliğe batıyoruz. Biraz zor oluyor tabii. Yaprağımızın orta damarını da tamamladık. Şimdi diğer yaprağı yapalım. İpimizi koparmıyoruz. 13 zincir çekiyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. Karşındakilerin aynısını yapıyoruz. Yaprağımızı tamamladık. Şimdi karşıdaki gibi gene ortadan damar yapacağız. Bir zincir çektik. Aynı tekniği uygulayıp gelelim. Yaprağımız bitti. Şu şekilde yaprağımız hazır. Gülümüzü de şu şekilde şuraya monteleyeceğiz. Hadi birlikte dikelim.
Yaprağımızın dikim işlemi bitti. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.